Kırşehir Valiliği İl Jandarma Komutanlığı'ndan basın duyurusu. Kırşehir ili Merkez ilçesinde ikamet eden R.S. isimli vatandaşı arayan ve kendisini askeri personel olarak tanıtan dolandırıcı şahıs, vatandaş R.S.'nin suça karıştığını, evinde bulunan altınları teslim etmesi gerektiğini, altınlarla karşılaştırma yapılacağını söylemesi üzerine R.S. isimli vatandaş evine gelen şahıslara altınları teslim etmiştir. R.S. altınları teslim ettikten sonra dolandırıldığını düşünerek 156 jandarma ihbar hattına ihbarda bulunmuştur. Gelen ihbar üzerine Kırşehir İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Suç Araştırma Timi, VASAT ve Asayiş Timi tarafından yapılan araştırmada şüpheli şahısların yapılan araştırma sonucunda Adana ilinde oldukları tespit edilmiştir. Adana İl Jandarma Komutanlığı ile koordine kurularak, Kırşehir İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince operasyon başlatılmıştır. Adana ve Kırşehir İl Jandarma Komutanlıklarınca yapılan operasyon neticesinde V, C F, Ş ve T, Ö isimli şahıslar dolandırıcılıktan elde ettikleri 54.225 Türk Lirası ve 1500 Euro ile birlikte Adana'da ele geçirilmiştir. V, C, F, Ş ve T, Ö isimli şahıslar Kırşehir Cumhuriyet Başsavcılığınca tutuklanarak Kırşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edilmiştir. Kırşehir İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından vatandaşlarımıza, sizleri telefonla arayarak kendini asker, jandarma, polis ve savcı olarak tanıtıp, sizden para ve altın isteyen şahıslara itibar etmemeleri yönünde tekrar uyarılarda bulunulmuştur. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.